Evet şu an evet İsa'ya bakalım. Evet kardeş, çekiyor mu kamera?
Evet evet.
Evet çekiyor.
Çekiyor çekiyor.
Evet birazdan şimdi ineceğiz.
Koçum benim.
Gördüğünüz gibi her yerde evet yüksek tepelerde geziyoruz.
Hayatımız bitti.
Evet birazdan inişe geçeceğiz. Ve gördüğünüz gibi aşağılarda Allah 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 gidiyoruz.
Allahu Ekber.
Bağırmıyor değil mi İsa kardeşim?
Evet var. Sakiniz, çok sakin.
Evet Allah Allah gidiyor.
Allah. Allahu Ekber.
Evet. Evet. Evet gördüğünüz gibi europa-park. Gördüğünüz gibi burası europa-park.
İsa, dilimiz bitti dayı.
Evet.
Allah Allah.
İsa da şokelik yapıyor. Evet. İsa bak kameraya bakalım. Evet İsa selam söyle. Evet Allah. Allah başlıyor sanki. Evet. Evet. Başlıyoruz. Az bir zaman kalası.
Herkese selamlar.
Evet buradan aileme bütün gördüğünüz gibi Allah Allah ne oluyor? Ne oluyor? Allah ne oluyor? Evet. Ne oluyor? İsa gidiyor. İsa. İsa gidiyor sevgili seyirciler. Evet, buradan sona ermiştir. Herkese sevgiler gönderdim. Bay bay ya. İsa selam gönder. Ciao. İsa salla. Evet. Ciao.